Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bilmeniz gerekenler kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda karaoke mikrofonu incelemesi yapacağız. Kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu ürünü Trendyol'dan aldım. Oldukça uygun fiyata aldım. 11, 12, 13 Ocak indirimleri sebebiyle. Oğlum için aldım arkadaşlar. Gri renk aldım. Bunun sizlerle beraber kutu açılımını yapacağız. İlk önce özelliklerine gelelim arkadaşlar. Yani şarkı mikrofonu özelliği var. Bluetooth'la telefonunuza bağlanabiliyorsunuz. Selfie özelliği var. USB, yani USB takıp flash diskinizi takıp arkadaşlar müzik dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda karaoke şarkıları yükleyip o flaşa veya herhangi bir müziği karaoke yaparak söyleyebiliyorsunuz arkadaşlar. SD kart özelliği var. SD kart takıp gene aynı şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz, şarkı söyleyebiliyorsunuz. Ve taktığınız belleğe arkadaşlar karaoke yaparak ses kayıt özelliği var arkadaşlar. Önemli olan bu zaten. Şöyle kutumuzu açalım. Kutu içeriğine bakalım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz hangi tuş ne işe yarıyor. Onları açınca beraber gösteririz. Şöyle kenara alalım şunu. Ben dediğim gibi gri renk tercih ettim. Şöyle hoşuma gitti. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça hoş duruyor. Oldukça sağlam duruyor arkadaşlar. Yani kalitesi de fena değil arkadaşlar fiyatına göre. Fiyatını da söyleyeyim. 29.90 aldım. Oldukça iyi arkadaşlar fiyata göre. Bir tane şarj USB kablosu var. Bir tane de arkadaşlar kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Küçük bir kullanım kılavuzu var. Gene hangi tuş ne işe yarıyor onu göstermişler arkadaşlar. Şöyle kutumuzu da ileri aldık. Şöyle şarj kablomuzu da şuraya koyalım. Şuradan açıyoruz arkadaşlar. Açılımını yapalım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Şuradan sesini kısıyoruz arkadaşlar. Biraz sesi yüksek kıstım.
İlk şuradan başlayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz USB yeri var. Burası AUX girişi arkadaşlar. Burası SD kart girişi. Burası da 5 voltluk şu USB aparatının takıldığı port arkadaşlar. Bakın şimdi müzik, yani flash taktık arkadaşlar, örnek veriyorum. Buradan müzikleri değiştirebiliyoruz. İleri geri yapabiliyoruz. Daha sonra buradan müziği başlatıp durduruyoruz. Buradan hoparlörün sesini açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Buradan yankıyı ayarlıyoruz arkadaşlar. Bakın. Yankı yapıyor. Bakın şimdi yankı yok. Buradan eğer sadece müzik dinleyeceksek mikrofonun sesini kısıyoruz arkadaşlar. Bakın mikrofon sesi kısıldı. En önemli özellik de buradan sesleri değiştiriyor arkadaşlar. Ses değiştirelim arkadaşlar şimdi de. Bir de onu deneyelim. Bu ses tuşuna basıyoruz. Yankı modumuz açık. Ses, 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 deneme, 1, 2, ses, ses, ses. Böyle inceltiyor arkadaşlar. Diğer moda bakalım. Ses, deneme, 1, 2. Yankıyı açıyorum. Ses, deneme, 1, 2. İkinci modda böyle arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü mod biraz kalın, biraz daha kalın arkadaşlar. Bu biraz kalın olan. Yankılı söylüyorum. Ses, deneme, 1, 2. Ses, deneme, 1, 2. Ses, ses. Dördüncü modumuzda ise arkadaşlar ses en kalın olan seviyede. Göstereyim onu da. Ses, deneme, 1, 2. Ses, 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 ses. Evet arkadaşlar, mikrofonumuz bu şekilde. USB portlarında ben deneyeceğim. Flash'ım var burada ama telif hakkı yememek için burada denemiyorum arkadaşlar. USB modunu denedikten sonra da yorumlara, açıklamaya yazarım. Ses kalitesini, karaoke kalitesini oldukça uygun aldım arkadaşlar, söylediğim gibi. Fiyatı gerçekten güzel, kalitesi de gerçekten güzel arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.